Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün size Crex24'ü anlatacağım. Crex24 bir kripto döviz borsası. Crex24'e kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra mail onayı geliyor. Mail onayı yapıyorsunuz. Hesaba girdikten sonra hesabıma girdiğinizde iki faktörlü kimlik doğrulamayı lütfen yapın. Google Authenticator'la, yani 2FA'yı yapın. Buradan kimlik doğrulamaları yapabilirsiniz. Daha ben yapmadım. Buradan API anahtarları, belgelemeleri gösteriyor. Ortaklık programı var. Buradan <clears throat> link oluşturup size göndereceğim. Yani linki aşağı bırakacağım. Şimdi daha önce de dediğim gibi musluklar var. Musluk, yani musluk oluşturup verebiliyorsunuz, dağıtabiliyorsunuz. Burada hesabıma girelim. Ben buraya hiç para yatırmadım, onu söyleyeyim. Şimdi burada musluklarda gördüğünüz gibi 758 satoshim var. Şöyle oldu. Burada musluklar yazısına girdiğinizde burada gördüğünüz gibi NST burada hepsini görüyorsunuz. Bunları alıyorsunuz. Bunları hepsini aldıktan sonra biri bir gün, bakın 10 saat demek, 10 saat demek, 5 saat demek, 7 saat, 6 saat, 10 saat, 8, 7, 5. Bakın saniyelik topluyorlar. Buradan da oylama, o hesabınızda bir oy varsa istediğiniz, buradan 4 tane koymamış. Bunların hangisi çıkmasını istiyorsanız oraya oy verin. Daha demin verdim mesela, ben bir oy verdim. SRK'ya verdim. Ücretsiz bir oydu. Oy satın alabilirsiniz. Bakın burada gösteriyor. Mesela buradan BTC'ye tıklayın. Bir adet dediğinizde böyle bir şey gösteriyor gördüğünüz gibi. Ama ben almayacağım. Oy satın alabilirsiniz. Fark etmez. Muslukları topladınız. Buradan alsat işlemlerini görebilirsiniz. Buradan marketler. Marketleri bir dakika. Marketler böyle bir şey. Buradan alış satışları yapabiliyorsunuz. Şöyle hesabıma gireyim. Sizin için bir şey göstereceğim hızlıca. Mesela şu an ben de hangisini satabilirim? BitTorrent'i satmayı düşünelim. 18 satış ediyor ama deneyelim. Buradan şimdi burada ben hızlı satmak için şurada bir tutar var. Tutarı tıklıyorum. Buradan şöyle tıklıyorum. Böyle oluştur basıyorum. Sipariş oluşturuldu ve gerçekleştirildi. 19 satoshi olarak satıldı. Bir satoshi kar ettik. Şuradan hesaba tekrar geliyorum.
Size yani hızlıca gösteriyorum bunu. Nasıl alıp satacağınızı göstermek için. Sipariş onaylandı demişti ama siparişin biri herhalde tamamlanmamış. Sipariş de diyor. Buradan mesela burada Dogecoin 27 satışı falan diyor. Buradan Bitcoin Dogecoin'i almak istiyorsunuz diyor. Buradan tıklıyorsunuz Dogecoin'e. Hızlı satın almak istiyorsanız, ben hemen hızlı satın alacağım diyorsanız şuradan buna basıyorsunuz. Şuradan ayarlıyorsunuz. Burada 22 adet Doge alabiliyorsunuz demek istiyor yani. Buradan satın ala basıyorsunuz. Bakın burada komisyonu yazıyor. Komisyonları yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi daha önce dedim demediğim için söylüyorum. Bu gerçekten iyi bir şey. Crex24 musluk, yani bedava musluk olduğu için çok tercih ediliyor. İnanılmaz bir şeyi var. BTC ile satılan şeyler var. Bakın. Sonu yok. Ya var da ben yetişemiyorum. Bir sürü coin var, token var. Alıp satabiliyorsunuz. Crex24 çok güzel bir şeydir. Yani kullanım güzel. O yüzden tercih ediyorum. Muslukları toplarsanız çok güzel kazanç elde edersiniz. Size iyi günler.